İzmir'in yeşil kırmızılı ekibi Karşıyaka kendi evinde Trabzonspor'dan sonra Gaziantepspor'u da yendi.
Maçın hakemi Sabri Çelik. Karşıyaka rakip ceza alanında. Recep vuruş, kaleci Metin'de kalan top. Kontratak rakip takım Gaziantepspor'dan Turgut, Boliç. Onun vuruşu yandan dışarıya gidiyor. Karşıyaka serbest vuruşu Ziya ile kullanıyor. Cyzio bu ataktan sonuç alamıyor. Atak Karşıyaka'nın. Cyzio karşılaşmanın on üçüncü dakikası. Cyzio ceza alanına giriyor. Atilla, Recep vuruş ve gol. Karşıyaka on üçüncü dakikada bu golle bir sıfır öne geçiyor. Gol Recep. Karşıyaka oyuna hakim. Cyzio hareketli. Cyzio ceza alanında Metin'le karşı karşıya açısını kaybediyor. Vuruşu son anda İhsan topu çıkartıyor. Karşıyaka'nın hakkını sağ tarafta Atilla. Ziya şut ve gol. kırk birinci dakika durum iki sıfır oluyor. Karşıyaka iki, Gaziantepspor sıfır. İlk yarının sonları Marcello köşe vuruşunu kullanıyor. Karşıyaka savunması topu uzaklaştırma çabasında. Vuruş son anda kaleci Valov ayağıyla uzaklaştırıyor Recep. Tekrar Gaziantepspor rakip ceza alanı üzerinde, kaleci Valov'da kalan top. İlk yarıyı Karşıyaka Gaziantepspor karşısında iki sıfır önde tamamlıyor. İkinci yarıda kontrataklarla Gaziantepspor rakip ceza alanına gelmek istiyor. Oyuna hakim olan taraf Karşıyaka. Recep, Recep elli birinci dakika şut ve gol. Durum üç sıfır. Recep görüntüde. Karşıyaka üç, Gaziantepspor sıfır. Karşıyaka'nın üçüncü, Recep'in ikinci golü tekrar görüntüde. Sağ kanattan gelişen bir başka akın Cyzio, Metin savunma topu uzaklaştırıyor İhsan'la. Karşılaşmanın altmış sekizinci dakikası, bu dakikalarda Yavuz oyunda. Savunmanın hatası Büyük Hasan ve gol. Karşıyaka üç, Gaziantepspor bir. Gaziantepspor'un Büyük Hasan'la kazandığı gol tekrar görüntüde. Karşıyaka akını Yüksel kaleciyi geçiyor, açısı dar. Savunma Recep, tekrar Yüksel orta. Savunma topu uzaklaştırıyor. Karşıyaka akını sol taraftan devam ediyor. Hakan savunmanın sol tarafından ileriye çıkıyor. Karşıyaka'nın üç bir üstünlüğü sürüyor. Orta ceza alanına Recep, Mustafa'nın hareketi faul. Sabri Çelik bu hareket için penaltı düdüğünü çalıyor. Kemal'in itirazı, pozisyon bir kez daha görüntüde. Topun gerisinde Recep, vuruş ve gol. Recep'in üçüncü, Karşıyaka'nın dördüncü golü. Karşıyaka dört, Gaziantepspor bir. Ve karşılaşmayı Karşıyaka dört bir kazanıyor.